Duraklat'tan hepinize selamünaleyküm ve merhaba arkadaşlar. Bugün Halka Hizmet'in bu bölümünde hep birlikte Predator Badlands filmini konuşacağız. Yanımda bir Weyland Yutani şeytani şirketi çalışanı Android Tunahan var. Ee, hızlıca sana şeyini söyleyip geçtim Tunahan, kusura bakmazsan.
Thank you.
You're welcome.
<chuckles>
Dismissed. <laughs> Nasılsın kardeş?
Hamdolsun ya, seni sormalı.
İyiyiz Allah'a şükür olsun. Biz de. Ee, o ön gösterim senin, bu ön gösterim yine benim. Geziyoruz elhamdülillah bu ara.
Maşallah, maşallah.
Zaten
Ayla ve Müslüm'ün yapımcısının filmine bile gittin yani.
evet, yani onunla ilgili vaktimiz olursa bir şeyler yaparız artık. Podcast'te falan herhalde belki gireriz. Ee, ama burada bugün Predator konuşacağız. Bir dakika Tunancığım, bir falan diye bir ses geliyor. Evet Tunancığım, sorularını alabiliriz.
Evet. Evet, Predator, e, kötü diyarlar.
Aynen. Bedbaht diğerler diyebilir miyiz?
Çevirebilir. Bedbaht tabii, o biraz şeye kaçar. Sana <chuckles> edebi.
Evet, evet aynen.
Evet, yaş sınırına baktım senin vaktini çalmayayım diye P G on üç geçiyor. Çok vurdulu kırdılı değil miydi?
Ya öyle diyor da şöyle, insanlara yönelik bir e, şey yok. Hani vahşet yok. Ama e, diğer canlılara karşı
Ha, yara- yaratıklara yönelik olunca şeye girmiyor muymuş?
işte bilmiyorum yani. E, aynen.
Çocukların psikolojisi bozulmuyor mu?
<laughs> Yani diğer canlılara karşı bayağı e, vurdu ve kırdı var yani.
Evet, konusunu söyle o zaman direkt.
Abi konusu ilk defa bir kere Predator dediğimiz ama aslında Yautja denilen ırkın e, ilk defa şeyini görüyoruz bu filmde. Yani başrol olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hatta onun ka- yani hikayesiyle başlıyor ve onun hikayesiyle bitiyor. Genç bir Yautja'mız var. Bu bir klanda e, bir klan liderinin oğlu. Ama küçük oğlu. Buna diyorlar ki bir gezegen var. Bu gezegendeki bir yaratık var devasa. Ve bu yaratığı gidip avlaman lazım bizim için kabul edilebilmen için. Ama babası ona bile ihtiyaç olmadığını düşünüyor ve bunun e, infaz edilmesini istiyor. Fakat abisi var. Abisi diyor ki ona bir şans verilebilir diyor ve abisi onu o gezegene yolluyor. O gezegen de bu gezegen. Bu
İnfaz edilmesi, niye infaz ediliyor ya?
e, çünkü diyor ki çok zayıf bu. Bunun oradan gelip
Ha, niye? Vücudu mu zayıf?
babası öyle düşünüyor. Hiçbir işe yaramaz bu diyor.
Ha, ha,
Yaşça küçük bir Yautja bu arada diğerlerine göre. Ve e, fiziken de küçük bir Yautja. E, bizim alışık yani biz tabii çok ayırt edemiyoruz da öyle ama. Öyle hatta filmde replik olarak geçiyor bu.
anladım.
E, bu gezegende de Zaten fragmanda gördüğünüz için spoiler değil. Weyland Yutani gelmiş ve burada araştırma yapıyor ve buradaki bir robot, senin sırtındaki ve aynı zamanda Yautja'nın da sırtındaki robot abla Elle Fanning ile bir companion, yani yoldaşlık moduna giriyorlar.
Hmm. Hmm.
Hikayemiz bu. Buradan canlı çıkmaya çalışıyor ikisi de.
Yönetmenliği nasıl abimizin?
Abi bu Dan Trachtenberg denilen abimiz, e, şimdi filme şöyle bakmak lazım. Predator filmlerine özellikle. Ve Alien ve Predator'da bence şöyle bir olay var. Ki bunlar sonra Alien ve Predator hani aynı evrende gibi oldular ya. Ki bu filmde bu arada aynı evrene dahil oldular, o kesin. Bu iki filmde bence bu iki film franchise'ında diyelim. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir, film güzel mi? İki, bu evrene katkısı ve e, şeyi ne? Yani bu konuda iyi mi bu adam? E, Romulus mesela o anlamda Alien'a katkısı olan ol, olduğu için ve filmin kendisi de bence iyi olduğu için yönetmenliğini beğenmiştik. Burada da aynı şey geçerli. Yani bu adam film olarak da güzel bir film çekmiş. Predator izlemesen de beğenirsin. Predator'u da anlamış. Yani bu adam harbi iyi, iyi bir yönetmen bence o anlamda. İki türlü de baktığın zaman. Yönetmenliği iyi filmin özetle. Bunu söylemem lazımdı çünkü bunlar önemli bence bu film için yani.
Kurgu. Kurgusu nasıl?
Kurgusu güzeldi abi, ben beğendim. Yani kurgu çünkü hiç durmuyor film. Ben bu kadar durmayan bir film çok az izledim ve mesela John Wick dört bizim hani bu konuda referans örneğimiz oluyor ya, hiç durmayan film olarak, ama başımız şişmişti. Bu öyle değil. Yani bu duracağı yeri de iyi biliyor. Ama durduktan sonra da yine güzel kaldırıyor seni yerinden ve çok güzeldi. Ben aksiyon sahnelerini çok çok beğendim yani.
Hı. Senaryo nasıl buldun?
Ya senaryo acı şey olarak çok iyi. Yani bir kere bu çok iyi bir fikir bence. Ama çok zor bir fikir. Ve bu herif Prey'de de böyleydi işte. Yani çok aslında kağıt üstünde çok tehlikeli bir fikir. Ben gideceğim ta Kızılderili devrinde bir Predator filmi yapacağım demek çok tehlikeli bir fikir ve bunu iyi yapmıştı hatırlarsan. Burada da abi bu tehlikeli fikri almış ve gerçekten güzel yapmış.
Ben Prey'i çok sevmiyorum ya. Şeyi severim de. Mesela animasyonu çok seviyorum.
Evet, o da güzeldi. Ben Prey'i çok seviyorum. Prey bence e,
Ee, ya mesela o, ben o şeyi onu gerçi ama şeye kılıf buluyorlar değil mi galiba? Bu ilkel döneme gidince ilk daha ilkel silahları oluyor olayı.
yo gayet teknolojikti silahları adamın.
Yo, aynı silahlar değildi ama bir tık daha şey gibiydi yani.
Hayır canım, bunların teknolojileri gelişeli çok bin yıllar olmuş hacı. Öyle bir şey yok.
Hayır hayır ama şey öyle değildi ya. Prey'deki silahları daha bir tık daha ilkel.
Hayır, oranın özelliği şu. O onu şöyle dedi yönetmeni. Buraya gelen Predator dedi.
Tamam işte öyle bir açıklama yapıyorlar.
Daha böyle e, farklı bir bölgesinden gelmiş işte o gezegenin.
Ha öyle. Hı
Öyle diyor. Ama bence yine teknolojikti. Bence o denge çok iyiydi o filmde. Bu filmde de işte şeyi çok güzel yapmış yani. Ben bir Survivor filmi yapacağım. Ve bu Predatorlar nasıl bu kültürlerinde kendilerini e, kanıtlıyorlar, bunu da göstereceğim demiş ve yapmış bence.
hı.
Güzeldi yani o anlamda.
Hı.
Güzel. Eee, prodüksiyon nasıl? Sanat tasarımı?
Abi çok iyiydi ya. Ben en çok ona şey yaptım yani.
Hımm.
E, helal olsun dedim. Çünkü işte başta dediğim o Alien'ın bir dili var. Predator'un bir dili var. Yıllar içerisinde oluşmuş dediğim.
Hı hı.
Yani mesela o silahların tasarımları, o silahların seni korkutması şey olarak, tasarım olarak yani böyle alien ama şey film olarak alien değil yani uzaylı ırk e, teknolojisi korku şeyi var ya.
Hı hı.
Bu filmler tasarım çok şeydi bir ya.
Hı hı.
Yani bir de şimdi ilk, önceki Predator filmlerini hep görüp görüp geçiyoruz ya. Biraz görüyorsun. Bunu da full gördüğümüz için bu çok zor bir şey ve bunu bence çok güzel. Özellikle gezegeni falan tasarımlar çok iyiydi abi. Ben çok beğendim.
Görsel efektler?
Görsel efektler de çok iyiydi.
Güzel.
Yani çok tehlikeli, yani normalde başka bir filmde olsa belki de çok kötü olur diye düşüneceğim bir iki sahne var. Bence bayağı iyiydi yani. Ya yine göze batan bir iki şey var. Mesela Prey'de de işte ayıyla kapıştığı yer vardı ya şeyin. E, Predator'un.
Hımm.
O iri bir Predator'du.
Hımm.
Sonra da biraz bence C G I anlaşılıyordu gibiydi böyle. Burada öyle değil. Burada parayı vermişler yani.
Oyunculuklar çok bir gerçi minimum.
Hacı yok ya. Bence o, o şaşırttı beni. Bak Elle Fanning e, iki karakteri oynuyor filmde. Bu spoiler değil yani.
Hımm.
Bunu filmi izlerken beşinci dakikada öğreneceksiniz zaten. Ve ikisini de ayrı ayrı müthiş oynamış abi. Gerçekten çok iyi oynamış. Ee, kendi fikrim kısmında biraz burada eleştirim var ama genel, yani kızın oyunculuğu çok iyiydi. Abi Predator oynayan çocuk da çok iyi oynamış yani.
Ne, oyunculuk verebiliyor yani.
Yani o, evet abi yani nasıl bilmiyorum Predator oynayıp nasıl bana hem bunun bir vahşi ırk olduğunu hissettirip aynı zamanda da duygularını da anlatabilirsin yani, anladın mı?
Hımm.
Zaten başka oyuncu yok. Yani şey tabii başka oyuncu yok ya. Filmde başka oyuncu yok, doğru.
Hı hı. Güzel. Müzikler senin özel ilgi alanın.
Ya müzik öyle farklı bir şey görmedim.
Yok mu bir rap'imiz?
Yok. Yok yok öyle bir şey yok. Hep şey.
Çok rap'vari bir Predator tipi var da bunun koymuşlardır belki.
Yok yok. Elhamdülillah öyle bir şey yoktu ya.
<chuckles>
Kesinlikle öyle bir şey yoktu. Hatta müzikler şeydi yani. Hep atmosferik müziklerdi yani. Hani öyle bir akılda kalıcı bir şey.
Hımm.
Yani bizim o böyle do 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 falan ilk filmdeki müzik var ya.
Hımm. Hımm.
Ya ben bir tık bir yerde duyarız dedim. Belki ben kaçırdım bu arada. Belki ufak bir şey vardır yani. Hani bir yerde çalmıştır da ben hatırlamıyorumdur. Ya da Dan Trachtenberg diyorum ya, iyi bir yönetmen. Bu ve Predator'u da hani bence doğru ilerleten bir adam. Abi bu kadara da gerek yok.
Hımm.
Tamam ya, adamlar Predator izliyor işte, uzatmayayım deyip yapmamış da olabilir. Ya da bu temaya bu uymuyor diye olabilir. Bu başka bir hikaye. Biz buna girmeyeceğiz deyip o müziği koymamış da olabilir. Yani James Gunn'ın iki bin yirmi beşte gidip bin dokuz yüz yetmiş beşteki neyse kaçtaysa Superman'in müziğini yine ana müzik yapması gibi ucuzluklara kaçmamış sağ olsun.
Hımm.
Ama müziklerde öyle bir şey de yok. Hani şunu gideyim de evde bir dinleyeyim, öyle bir şey yok.
Akılda kalıcı sahneleri var belli ki.
Çok var. Çok fazla var. Saysam sabaha kadar sürer. <laughs>
Güzel. <chuckles> After credits'i var mı? Senin bekleme huyun yoktur.
Abi bekle, şöyle var aslında ama çok after credits gibi değil yani, hızlıca yazılar geçiyor ve şak diye geliyor zaten.
Hı.
Ve hemen bittiği yerde oluyor o.
Hı hı. Hı.
Hani böyle bir zaman geçmiş ve şöyle bir şey olmuş falan, öyle bir şey yok.
Hı.
Ee, ama ondan sonrasını beklemedik açık konuşayım. Yani ben varsa da oradan sonrasını bilmiyorum ama sanmıyorum.
Hı.
Çünkü çok şey bitiyor böyle. Ee, cliffhanger diyebileceğim şekilde bitiyor. Ama şey değil, kendi hikayesini tamamlıyor.
Hı.
Spider-Verse iki gibi e, rezalet bir şekilde bitmiyor yani.
Benim merak ettiğim olarak Weyland Yutani'yi işte Android için bağlamış gibi anladım.
Abi hayır.
Hımm.
Yani istersen bunu e, spoilersız bir şekilde açıklayabilirim.
Evet. Ya da yani güzel bağlıyor mu evrenleri?
E, abi bence Alien'la Predator birleşecekse böyle birleşmeliydi.
Evet. Hımm.
Zaten Alien Earth'ü bir öncesinde Alien Earth'ü hızlıca izlediysen hepten kafana yatıyor.
Hımm.
Çünkü bunlar zaten farklı gezegenlerde varlık arıyorlar. Kendilerinin e, şeytani amaçları için kullanabilmek için.
Hımm. Doğru.
Ve bu filmde çok mantıklı bir şekilde buradalar.
Doğru. Hımm.
E, Burak'la da konuştuk çıkışta. Ki o da benimle aynı düşünmüş. Peter Jackson'ın e, King Kong filmi var ya.
Hı hı.
Oradaki Skull Island gibi hacı. Yaşayamazsın yani.
Hı hı.
Habire bir yerden bir şey çıkıyor böyle.
Anladım. E, güzel.
Çok iyiydi.
Evet.
Yani çok çok güzel bağlamışlar Weyland Yutani'yi hacı. İnanılmaz hoşuma gitti yani.
Peki şey çok riskli bir şey. Yani ana karakteri Predator yapmak yani çünkü Predator'un güçlerinden biri de hani biraz az vakti olmasıdır. Yani az vakit görmektir onu etkili kılan şeylerden biri.
Evet. Evet.
Hani onu insanlaştırınca sıkıntı çıkması çok, eee, kolay bir karakter. Onun altından kalkabilmiş mi yani?
Ee, onu kendi fikirlerim kısmında söyleyebilirim istersen. İstersen burada da girebilirim.
Tamam, olur. Yo, olur.
Ee, bir sonraki o muydu zaten?
Sinemada gidilir mi diyeceğim, gidilir diyeceksin.
Bence gidin abi. Ee, arkadaşlar bunu da her filmde söylüyorum farkındayım ama bu film IMAX izlemeniz lazım. IMAX'te izlemelik bir film yani. Yani IMAX'te izlemesen e, böyle çok kötü deneyimledik demezsin. Ama IMAX'te izlersen güzel filmdi ya, dedirtir yani.
Hı hı. Evet, alayım genel değerlendirmeni.
Şimdi abi başta girdiğim olayı devam ettireceğim. Bu Dan Trachtenberg bir kere hayvan gibi bir Predator hayranı. Bu net yani. Bu belli ki çizgi romanlarında okumuş.
Hı.
Bu bütün hepsini izlemiş. Bin kere izlemiş. Bir detayları gitmiş, not almış, tamam mı?
Hımm.
Ve abi böyle ben geçmişe saygı duyacağım ama kendim de bir şey koyacağım diye bunu kafaya koymuş.
Hımm.
Zaten benim Prey'de en çok saygı duyduğum şey buydu. Yani sen gidip Predator birin nispeten aynısını çekip, nispeten diyorum. Hani birebir aynısı değil tabii ki ama böyle çok böyle paralellikler var ya. Ama yine de farklı bambaşka bir hikaye nasıl çektin diyorsun. Ben ben o yüzden beğenmiştim o filmi. Ve sonra gidiyorsun Predator Kill of Killer of Killer Killers'ı çekip bunların lore'una giriyorsun. Diyorsun ki bunlar siz o, o Kızılderili ne olan Vikinglere kadar gitti bunlar falan diye gösteriyorsun.
Hımm. Hımm.
Hatta dünyanın farklı farklı yerine gitmişler.
diye gösteriyorsun. Üstüne üstlük filmin sonunda da diyorsun ki sadece dünya değil bir sürü gezegene gitmişler ve bir sürü şey toplamışlar. Yani bu adamların kültürel olarak olayı bu diye bunu böyle genişletiyorsun ve hiçbir şey gözüne batmıyor. Yani o sondaki savaş sahnelerini geçersek oraları tamam diyorum yani sonuçta bir aksiyon filmi hani.
Hımm.
Bu da Yüzüklerin Efendisi değil yani. Böyle bir lore'da bekleme.
Hımm.
Sonra abi bu filme geliyorsun. Ya bu filmde de adam diyor ki ben gideceğim bir tane Predator başrol yapacağım. Bak bir kere bu zaten tek başına çok büyük bir karar bence. Çünkü dediğin gibi yani Predator'un olayı oğlum bu nerede lan?
Evet. Ben yanlış bulurdum. Ya, teoride iptal ederim ben bu işi.
Ha evet işte ben de onu dedim. Ya bunu nasıl yapacak acaba? Çünkü çok ince bir çizgi acı. Abi gitmiş Predator'ları anlamış ve üstüne lore yazmış.
Hımm.
Tamam mı? Yani tabii ben çizgi romanları okumadım. Belki çizgi romanlarında zaten olan bir mevzudur bu. Yautjaların mantığını anlatarak hikayeye bağlıyor. Çok da uzatmıyor. Zaten bildiğin şeyleri söylüyor.
Hımm.
Bunlar da kardeşim e, acıma yok, empati yok, dostluk diye bir şey yok. Ben yan, yalnız avlanırım çünkü benim olayım bu. Biz birbirimize bile gerekirse acımayız.
Hımm.
Bizim kültürümüz, inancımız neyse artık bu diye başta bunu anlatıyor filmde.
Hı.
Ve o çocuğun yani o Predator'un gerçekten sana empati duyduruyor abi. Hakikaten bu çocuğun bu yaratığı alıp götürmesi lazım diyorsun kabul edilebilmesi için. Tamam mı? İkna oluyorsun yani filmde. Yani bunu çok güzel ve basit yazmış hacı. Şak diye böyle hızlıca geçiyor oralara bu arada. Yani ben buna hayran kaldım zaten. Ama işte burada senin o dediğini e, üzerine söyleyeceğim bir şey. Ben bundan rahatsız oldum. Hasan abiyle de konuştuk. Hasan abi oğlum o kadar da takılma dedi bana ama ya biraz takılıyorum açıkçası. O da şu. Çok insansı abi bu sefer de. Yani bence ya şöyle çok insansı demeyeyim.
Hımm.
O biraz fazla olur. Biraz böyle bazı tavırları Predator'un, Yautja'nın bizim Dek karakterin adı bu arada. Çok şey, insani tepkiler veriyor. Tamam mı?
İşte, ya bak ben o benim de bak şey yapar o beni.
Ha. Ama bunu da kurcalarsan hacı e, bir tık aslında legalize ediyor film. Bir şey var, bir olay var film boyunca. O seni şey yapabilir. Yani şunu diyebilir biri. Bu sebepten dolayı böyle bu. Yani aslında diğer Yautjalar böyle değil. Belki de bu karaktere özel bir şeydi. Zaten Dan Trachtenberg de bu karakterin özelinde olan bir hikaye anlattı diyebilirsin yani, tamam mı?
Hımm.
Ama beni biraz rahatsız ediyor.
Hımm.
Bence Predator <clears throat> en azından bu kadar insansı olmamalı. Tamam mı?
Bence de ya. Ben onu rahatsız olurum.
Ee, kültürel kodları olmalı yani. Ee, alıştığımız kadarıyla. Ama dediğim gibi bunun sebebini aslında yazmış gibi. Bir de en büyük eleştirim şu. Burak'la da konuştuk bunu. Burak da şöyle dedi. Abi dedi bu bir sinema filmi. Yani bu bir e, platform filmi olmadığı için bazı şeyleri yapmak zorundalar. Abi çok fazla Marvel şakası var.
Hımm.
Bildiğin Marvel şakası var ama. Hani böyle yersiz yani. Böyle millet kakır kakır güldü. Ben hani şey olmadım. Hani tamam dedim, anlıyorum ne, yap- ne yapmak istediğini. Sana da demek ki bunları yaptırmışlar yani. Çünkü Prey'de yok şaka abi. Prey'de nerede şaka var? Gayet ciddi bir film yani Prey.
Hımm.
Hani bu bağır vur böyle on beş kişi kesiyordu hatırlarsam bir, bir sahnesini.
Hımm. Evet.
Şeyde de Ee, bir önceki animasyonda da şaka yok.
Onda da yok. Gerçi yok.
Yok yani. Bunda var abi. Ama dediği gibi belki de şeyden dolayıdır yani. O platform olayından dolayıdır belki, bilmiyorum.
Hımm.
Ama ben rahatsız oldum. Yani o kadar da gerek yoktu yani. Şaka da yazmayabilir. En azından bizim Predator şaka malzemesi olmasaydı atıyorum. Sadece kızdan gelseydi şakalar, anladın mı? Robot o zaten, işte onun programı çok insansı bir robot bu arada.
Hımm. Hımm.
Hani onlar beni rahatsız etti ama onun dışında dediğim gibi abi yani sen nasıl Alien evreniyle Predator evrenini bu kadar güzel bağladın ya. Yani buradan her şeye gidebilir ha hacı. Predator, Alien versus. Predator'a çok rahat gider ve böyle acele etmemiş. Ha bir de şey var, onu söyleyeyim. Bunu spoiler vermeden nasıl söyleyeceğim? Şöyle söyleyeyim. Bir Predator'un, yani bir Yautja'nın teknolojik aletler olmadan da çok tehlikeli bir varlık olduğunu bu film çok iyi anlatıyor abi.
Ha, bak o güzel o zaman.
O çok iyiydi işte. Ya bak hacı, filme niye kızamadım biliyor musun?
Ha, o iyi.
dört verdim ben Letterboxd'da. Filme kızamamamın sebebi o sevmediğim yerlerden yerler olmasına rağmen. İyi yerleri mükemmel hacı. Bak iyi, iyi demiyorum ha. İyi yerleri mükemmel. Abi Dan Trachtenberg bu filmde birazcık bir konuda çok tembellik yapmış. O beni çok gerçekten rahatsız etti yani yazım olarak. Ee, ama dediğim gibi iyi yerleri çok iyi olduğu için bunu da kabul ettim, koydum kenara. Şimdi şey var ya, seninle de çok konuşuruz bunu. Ee, Çehov'un işte silah muhabbeti. Yani bir silah görüyorsan patlar o muhabbet.
Hı hı.
Abi bu filmde patlamayan silah yok ya. Ya resmen mesela filmde geliyor, örnek veriyorum, şunu buluyor.
Hımm.
Sen diyorsun ki kesin bu bir yerde bir şey olacak yani. Tamam, o kadar belli ki yani.
<chuckles>
Ve gösterdiği her şeyi kullandı abi. Yani o kadar bunları sonra yapacağım sahneleri ki bir de.
Hımm. Hımm.
Ve yapıyor sonra. Abi bunları gözüme sokmasaydın da ben o bak onu göstermiştim, şimdi kullandı deseydim yani, tamam mı?
Hımm.
Ama onu da çok iyi yapmış şerefsiz. Şey yapamıyorum yani, kızamadım yani, anladın mı? Abi iyi yerleri çok iyi Tunahan. Gerçekten görmen lazım. İşte bu iki şey, bu iki üç şey beni biraz böyle rahatsız etti filmde. Yani Dan abiye yakıştıramadım diyebilirim bunları. Ben izlemeni tavsiye ederim bu arada. Senin özellikle izlemeni tavsiye ederim yani. Sen bence beğenirsin.
İzlerim ben. Predator severim zaten. Kaliteli yapılmışsa izlerim yani.
Evet. Ya bu herif abi on tane daha Predator filmi çeksin lütfen yani, anladın mı? Bel belli ki bir de bu işi iyi yapacak bu.
Belli ki çekecek yani adama şimdiden şimdiden üç tane çektirdiklerine göre.
Ha.
Dizi de belki yaptırırlar ona.
Yani, yani adama şurada hayran oldum hacı. Alien izlemiş. Belli ki ona da hayran. Belli ki ona da hayran. Bu herife Alien teslim edilse bu herif Alien de iyi çekerdi, bak söylüyorum sana.
Hımm.
Noah Hawley'den kesin daha iyi çekerdi, onu söyleyeyim.
Ya, onu sorma zaten ya.
Ha. Onu anlamış. Onun o detaylarını alıp buraya yedirmiş abi. Ve hiçbiri sırıtmıyor. Tunahan, inanamazsın yani. Bu arada
Abi, yani sırıtmaması, ııı, çok zor değil zaten aslında teknik olarak. Yani dediğin gibi ya ikisini de tabii yani güzel bir senaryoyla birleştirmek o kadar zor değil bence. Bunca yıldır işte anca daha yeni yeni birileri akıl edip yapıyor.
evet ya
Çünkü dediğin gibi ikisinin de yani amacı şey olduğu için, eee, başka şeylere ulaşmak olduğu için hakikaten oradan çözersin o olayı, o kadar zor değil.
evet, başka da diyeceğim bir şey yok.
Evet abi, iyi, ne güzel.
Var mı daha diyeceğimiz?
Eee, ben izlerim.
Bir puan mı verecektik?
Bunu puan verdin, söyledin gerçi ağzından kaçırdın, dört vermişsin. Eee
Hayır, şey bir şey diyordun ya, sinemada gidilir. Ha evet.
Yo, en sonunda da notunu da soruyordum.
Ha tamam.
Şu an notunu soracaktım. dört vermişsin.
dört. Ben ama dört.
dört bayağı benim benim dört inanılmaz yüksek notum bu arada.
Evet.
Ben dört büyük ihtimal sen üç buçuk demek istiyorsun gibi anladım ben.
Çünkü ben beklediğimi aldım. Üç buçuk vermek istedim acı ama filmin iyi yerleri çok iyiydi abi.
<chuckles>
Benim gibi Predator, senin gibi Predator seven adam için iyi yerleri çok iyiydi yani. Yani kötü yerlerini görmeye, gör, biliyorsun ben kötü yeri gördüm mü de şey yaparım yani, takılırım ona. Genel omurga çok sağlam olduğu için şeyleri boş verdim ve ben filmden almak istediğim şeyi aldım zaten. Yani bol bol Predator görmeyi düşünüyordum bu filmde ve aksiyon görmek istiyordum. Gördüm abi, bir de üstüne Weyland Yutani'yi öyle bir sokmuş ki tamam yani, daha ne olsun yani.
Eee, ben de sinemada giderim.
Evet, kapatıyorum. Arkadaşlar kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve çana basmayı ve hype, işte bunlar. Onları yaparsanız seviniriz. Ayrıca kanala maddi destekte bulunmak için de süper teşekkür ve katıl aboneliklerimiz açık, desteklerinizi esirgemeyin. Bilemedim ne diyeceğim. Evet arkadaşlar, Predator Badlands yani Avcı Bedbaht Diyarlarda filmini konuştuk. Daha doğrusu ben konuştum. Tunahan sordu. Siz ne düşünüyorsunuz? Filmi izlediniz mi? Filmi izlediyseniz spoilerlı olmadan yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Tunahan zaten filmi izledikten sonra büyük ihtimal bir, bir de spoilerlı podcast'te konuşuruz. Oraya gelirseniz orada spoilerlı bir şekilde fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Onun dışında siz olsanız bir gezegene düşseniz kaç saniye yaşarsınız o gezegende? Filmi izlemeden de bu soruların hiçbir önemi yok. Filme gitmeyi düşünüyor musunuz? Film hakkında ne düşünüyorsunuz falan bilmiyorum. Bir soru hiç aklıma gelmedi, özür dilerim. O zaman kapatıyorum Tuna'cığım.
Evet.
Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorsunuz. Görüşürüz.